Arkadaşlar hoş geldiniz. Güzel bir güne imza atıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bu sene 3. senemizi bitirdik. 3. ligden düştükten sonra bu sene tekrar 2. lige döndük. Bu ikinci lige dönerken çok büyük zorluklar çektik biliyorsunuz. Hepiniz her şeye kadirsiniz. Hala ve hala Fethiyespor'un geçmişe dönük borçları ve ÖÇK borçları var. Bunları aşarken ben sonsuz teşekkür ediyorum Lokman Hekim'i Esnaf Hastanemize. Bu 3 senelik süreç içinde Fethiyespor ayakta kaldıysa bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nin bize verdiği destekle, Fethiyespor'a verdiği destek sayesinde oldu. En zor günlerimizde bize can simidi oldu. Ne zaman bir şey istesek bizi kırmadılar. Bir Fethiyelik, Beşkazanlık ruhunu getirdiler. Ben onun için onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Hakikaten yani evet belediyemiz bize Alim Bey bize desteklerini esirgemedi ama bir kuruluş olarak Esnaf Hastanesi'nin yaptığını daha bugüne kadar kimse yapmadı. Ben sabahleyin 8.30'da idman sahasına gittim. Pazartesi, çarşamba, cuma sizlerin de bir gün oraya gitmesini istiyorum. Ailelerle beraber 6 ve 11 yaş grubu çocuklarımızın nasıl cıvıl cıvıl spor yaptıklarını hepiniz görün, neler yapıldığını görün. En büyük sevincim, en büyük kazancım, idealim gerçekleşiyor diye seviniyorum. Bunda da en büyük desteğimi tekrar ediyorum. Bana Esnaf Hastanesi, Lokman Hekim Esnaf Hastanesi bize bu desteği verdi. Şenol Bey'e, Mehmet Bey'e, İsmail Bey'e, Sayın Hacettin'imize, tüm çalışanlara, tüm yönetim kurullarına, buradaki emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum. Bu sevgimi, saygımı ifade edemem. Tekrar ediyorum. Benim ideallerimde çocuklarımızın spor yapması var. İnşallah buna da en iyi şekilde devam edeceğiz. Evet, bu sene ikinci ligdeyiz. İşimiz daha zor, zor şartlardayız. Ekonomik eskiden 1 lira yaptığımız şeyi şimdi 3 liraya, 4 liraya yapıyoruz. Çok zorluklar çekiyoruz. Ben diğer konular için sözü hem başkanıma vereyim. Ondan sonra da yönetim kurulu arkadaşlarım gerekli açıklamaları tekrar yapacak. Teşekkür ederim.
Yaptığımız Fethiyespor'a yapmış olduğumuz desteği 2022-2023 yılında da daha genişleterek ve Fethiyespor'la Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nin 2022-2023 sponsorluk anlaşması diye bir araya geldiğimiz bugün de biz bunu sponsorluk anlaşmasından daha çok yol arkadaşlığı, kader arkadaşlığı, kader ortaklığı gibi bir yola çıktığımızı buradan beyan etmek istiyorum ve bunu bu şekilde değerlendirilmesini istiyorum. Biz sponsorluğun dışında böyle değerlendirilmesini istiyoruz. Bu birlikteliğin bizim açımızdan nasıl algılandığını şu şekilde özetlemek istiyorum. Fethiye'nin bir numaralı markası olan Fethiyespor, Fethiyespor'umuzu tesisinden tribününe, halkımızın hayatındaki yerinden ulusal ve uluslararası çaptaki imajı ve bizim için en kıymetli yer olan altyapımızdan bizleri nice zaferlere taşıyacak A takımımıza kadar olabileceği en iyi yere taşımak olacak bu yol arkadaşlığımız. Bu amaçla başladığımız birlikteliğimizi ana hatlarıyla 3 bölümde belirtmek istiyoruz. 1. Bu sezondan geçerli olmak üzere Lokman Hekim Esnaf Hastanesi Fethiyespor Akademisi'nin birinci destekçisi ve yanındaki en büyük güvencesi olacağız. Altyapıyı tümüyle üstleniyoruz. Bunu daha geniş açıklamalarını yazılı olarak size vereceğiz. Yani kısaca söyleyeyim, 8 kategoride artık altyapıyı sahiplenmeye başladık. 2. Anlaşmamızın ikinci kısmı ise Fethiyespor'u daha da yukarılara taşıyacağına inandığımız tesisleşme süreciyle ilgili olacaktır. Bu amaçla halihazırdaki tesisin hızla bitirilmesini sağlayacağız, yardımcı olacağız. Üçüncü konuda ise nakit ödemeler yoluyla A takımımıza destek olmak şeklinde olacaktır. Kulübümüzün yiyecek, içecek maliyetlerinin tüm bölümlerinin, forma maliyetlerinin ve sağlık malzeme maliyetlerinin önemli bir kısmını karşılamayı düşünüyoruz, karşılayacağız. Öte yandan oyuncularımızı teşvik amaçlı olarak direkt şampiyonluk veya playoff'a yükselmek için bir primi şimdiden garanti ediyoruz.
Bütün bu sponsorluk anlaşmalarımızın içeriğinden rahatça görülebilir ki Lokman Hekim Esnaf Hastanesi bu süreçte kulübümüzün sadece sponsoru değil, daimi yol arkadaşı olacaktır. Bundan sonra böyle bilinmesini istiyoruz. Bu anlaşma son zamanlarda sıkça kullanılan, sponsorun isim hakkı kullandığı anlaşmaların bir örneği olacak büyüklükte olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Mesela Aytemiz Alanyaspor gibi. Çünkü şirketimize tüm çalışmalarının maliyeti 7-8 milyonu bulacağını düşünüyoruz şu andan itibaren. Ancak biliyoruz ki, burası çok önemli, Fethiyespor bu şehrin ulusal ve uluslararası seviyedeki en büyük temsilcisidir. İsmi de varlığı da tek başına bize gurur verir. Bu yüzden Lokman Hekim Esnaf Hastanesi bir isim sponsoru olarak anılmaktansa halkımızın hafızasında, gönüllerinde Fethiyespor'un yol arkadaşı olarak anılmayı hepsinden daha çok önemsemekteyiz. Bu sebeple sözleşmede yer alan hakkımıza rağmen isim sponsorluğu hakkını kullanmayacağız.
Sponsorluğu hakkınızı kullanacaksınız. Evet.
Bu artık ortak çalışma esasen 3 yıllık bir projedir. Daha genişli açıklamaları yine yazılı olarak sizlere vereceğiz. Ana hatlarıyla yapacağımız yol arkadaşlığı anlaşmasının ana hatları budur. Hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum şimdiden.
Teşekkür ediyoruz.
Mehmet Başkanım, ilave etmek istediğin var mı?
Hocam iki kelime konuşsak o zaman konuşalım. Lokman Hekim Esnaf Hastanesi dün olduğu gibi bugün de Fethiyespor'un yanında. Biliyorsunuz Fethiyespor zor dönem geçirmiştir. Ama Lokman Hekim Esnaf Hastanesi Fethiye'den para kazanan yerdir. Muhakkak bunun karşılığında Fethiyespor olarak Fethiye halkına tanıtım objesi olan, Türkiye'nin tanıtım objesi olan, Fethiye'nin tanıtım objesi olan Lokman Hekim Hastanesi Fethiyespor'da büyük destek etmiştir. Bundan çok memnunum. Her iki tarafa da hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bir de hocam şunu, altyapı sorumluluğunu üstlenmiştir. Lokman Hekim Esnaf Hastanesi altyapıdan bundan sonra şimdiye kadar çocuklarım birer çıkıyordu, iki kişi çıkıyordu ama bundan sonra daha iyi futbolcu A takıma vereceğimize inanıyorum. Bunun için de tesislerdeki, bugün tesislerin yarım kaldı tesisler. Lokman Hekim Esnaf Hastanesi bunun tesisin sorumluluğunu da üstlendi. Biz oradan, buradan herkese hayırlı olmasını temenni ediyoruz hocam.
Spor ve Lokman Hekim Esnaf Hastanesi ile birlikte zaten hep zaman her dönem birlikteydik ama bunun belgelenmesi törenindeyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Zaman ayırıp da burada olduğunuz için teşekkür ederiz. Biz Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nin ile genel ve sağlık sponsorluğu sözleşmesi için bugün bu toplantıyı yaptık. Nihayet sonuçlandı. Bu nihai sözleşmenin hazırlanması aşamasında tabii ki yönetim kurulu üyelerinin, özellikle İsmail abinin, İsmail Başoğlu'nun, Mehmet Soydemir Bey'in, Öztürk Hocam'ın katkıları mutlaka var ama bir şey gönülden istenirse oluyor. Burada ben Şenol Tüzemen Bey'e, özellikle şirketimizin genel müdürü, şirketimiz diyorum artık çünkü niye? Fethiye'nin en büyük medarı iftiharı, en az 700-800 kişiyi bünyesinde barındıran, Fethiye'de artık çoğu birimlerde şehir dışına çıkmadan sağlık sorunlarını çözebileceğimiz böyle büyük bir kompleksi yöneten Şenol Bey kardeşimize kişisel sorumluluk da aldığı ve kişisel olarak bu projeyi götürmekte ön plana çıktığı için, bizlerden yardımlarını, desteklerini esirgemediği için çok teşekkür ediyoruz. Bizim genel sponsorluk sözleşmemizde ve sağlık sözleşmemizde neler var? Ben yukarıdan aşağı bir başlayayım. Bunları size bir anlatayım. Rakamsal olarak duymak istediğinizi de biliyorum. Rakamsal olarak rakamların da ifade edilmesi gerekir. Çünkü şu ekonomik koşullarda bu pandemi sürecinden yeni çıkmış ülkenin içinde her ne kadar mali sorunlar yaşayan büyük firmaların olduğu dönemde spor kuruluşlarının da yaşaması için dışarıdan sponsorluklara ve desteklere ihtiyacı var. Fethiye'mizin en büyük markası olan Esnaf Hastanemiz de bu desteği ne kadar verdiğinde halkımızın ve kamuoyunun bilmesinde de fayda var. Öncelikle 2022-2023 sezonuna başlamadan önce bizim geçen yıl şampiyonluğumuzdan 500 bin TL kadar miktarında hiçbir sorumluluğu olmadan şampiyonluk primi olarak bizlere yardım ettiler ve şampiyonluk priminin ödenmesini sağladılar. Onlara o dönem için ekstra ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni dönemimiz olan 2022-2023 dönemi içinde 2,5 milyon TL bize spor faaliyetlerini yapabilmemiz, yaşayabilmemiz ve kulübün idari ve yönetimsel anlamda zaaflara düşmemesi adına Esnaf Hastanesi belli periyotlarda bize yardımda bulunacak. Bunun dışında az önce tabii ki ana profesyonel şubeyi yaşatmak biliyorsunuz önemli. Ama profesyonel şubenin yaşaması için de altyapı biz de yıllardır oturtturamadığımız, taşıma suyuyla değirmenin dönmediği bir ortamda olduğumuzu biliyorsunuz. Altyapıyı tamamen Şenol Bey ve arkadaşlarımız üstlendiler. Enver Hocamızın koordinatörlüğünde Enver Hoca'yı altyapı teknik koordinatörü olarak atanmasıyla birlikte 8 tane teknik heyete, onun dışında idari ve sosyal anlamda oradaki işleri götürecek elemana ve İAŞ yemekti, işte Spor altyapı kulüp müdürüydü, kaleci antrenörüydü diyerekten yaklaşık 10 kişilik bir ekiple altyapının tamamen sorumluluğunu üzerimizden alacaklar. Bunun karşılığında da onların maaşlarını, iaşelerini ve özlük haklarını, bu da yaklaşık 1,5 milyon TL civarında bir rakam yapıyor. Bunu da Esnaf Hastanesi üstlenmiş oluyor. Aynı dönemde sportif amaçlı yapılacak olan işlerin dışında da o çocukların beslenmesi, geliştirilmesi, gerçek sporcu birey olarak yetiştirilmesiyle ilgili beslenmelerine kadar önem vereceklerini de biz biliyoruz. Bunun dışında yine 1 milyon liralık ekstra bir katkıları daha var. Burada da ne var? Bizim forma, sağlık sponsoru, sağlık malzemeleri ve iaşe giderleri diyerekten ayrıca bir kalemimiz daha var. Burada da nedir? Fethiyespor'un 2022-2023 yılında giyecek olduğu formanın bedellerinin ödenmesi. Akabinde biliyorsunuz orada hem altyapı hem profesyonel takım yemek yiyor. Onların iaşe bedellerinin alınması. Akabinde de hem profesyonel ekibin A kadrosunun, yani profesyonel takımın hem de altyapıdaki çalışan çocuklarımızın medikal yardım ihtiyaçlarını da karşılıyorlar. Bunların toplamı olarak da 1 milyon liralık böyle bir yardımla ilgili bir bütçesi daha var. Bunun dışında da altyapı deyince biz ne demiştik az önce? Taşıma suyla değirmen dönmüyor demiştik. Bizim Esat abinin başkanlığında özellikle kişisel katkılarıyla biliyorsunuz 3000 metrekareye yakın bir orada inşaat, kaba inşaatı duran Fethiyespor'a kazandırılması %75'i bana göre bitmiş olan bir binamız vardı. O binayı bir an önce tekrar ele alalım, bir ivme kazandıralım mantığıyla Esnaf Hastanesi yine yanımızda oldu. Oranın bitirilmesiyle ilgili 1 milyon ve üstü bir rakamda yine yanımızda olacak. Oranın inşaatsal faaliyetlerinin bitirilmesi ve profesyonel takımın oraya taşınmasından sonra Esnaf Hastanesi yine işin içinde olarak mevcut şu andaki profesyonel takımın kullandığı kulüp binasını ve alttaki ofislerimizi tamamını altyapıya bırakacağız. Altyapı ayrı bir tesisleşmesine kazanmış olacak. Tabii ki oranın boyası, badanası iyileştirilmesiyle ilgili bir çalışma olacak. Onun da rakamını artık göç yolda düzelirmiş mantığıyla beraber göreceğiz. Yani bu toplam 8 milyon ve TL ve üstü bir rakam, bana göre çok çok daha üstü olacak, daha bilinmeyen rakamlarla bilinen kısmı bu. Fethiye'nin en değerli markası bana göre işte Fethiye deyince akla 3 tane marka geliyor. Fethiye Lokman Hekim Esnaf Hastanesi, Fethiye Spor ve Fethiye Belediyesi. Niye? Arama motorlarında dijital mecrada aradığınız zaman bu üçü çıkar. Armasında kalp olan Fethiye Spor'umuza böyle bir girişim grubu ortaklığıyla kurulmuş olan Fethiye Lokman Hekim Özel Hastanemizin ve Şenol Bey'in bu işe sahiplenmesiyle birlikte saygıdeğer yönetim kurulu üyelerimizin İsmail Bey ve Mehmet Bey'in önderliğinde böyle bir projeye onay vermeleri ve bu projenin tek yıllık olmaması, arkasından şunun dikkat, az önce İsmail abi altını çizerek söyledi.
İsim hakkı kullanma hakları ellerinde olmasına rağmen bu hakkı da paraya çevirebiliyorsanız satın kullanın, yine Fethiyespor'un adına olması çok güzel bir güzellik. Yani o kadar biz sponsorluk anlaşması yapıyoruz. Sponsorluk anlaşmasının yanı sıra sağlık anlaşmamızı da idare ediyoruz. Islah idame binanın yapılması, iyileştirilmesi, İAŞ formaya yardım gibi hakların ellerinde bulunduran bir kurumun kalkıp da ben isim hakkında siz satabilirseniz satın demesi kadar bir güzellik yok. O yüzden Sayın Genel Müdürümüz Şenol Bey'e, yine Yönetim Kurulu Başkanımıza, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Fethiyespor olarak, bir spor sever olarak Fethiyespor Yönetim Kurulu adına, Esat abi adına minnettarız. Bu minnettarlığımızın göstergesi olarak da biz kendilerimizi üzmeyeceğimizi, kendileriyle birlikte çıkılan yolda çok başarılı olacağımıza, altyapımızdan futbolcu ve sporcu, yani futbol biliyorsunuz herkes çok yetenekli olmayabilir ama her şeyden önce herkes sporcu olabilir. Böyle bir kavramda çok ya da kendine özgüveni olan iyi yetişmiş çocukların yetişeceğine inanıyorum. Buradan da Fethiyespor'un katkısı ne olacak arkadaşlar? Bu protokolde 21 kişilik maç esame kadrosunda mutlaka altyapıdan 2 kişi yazılacak diye bir ibare var. Yani yönetim de bir taahhüt altına giriyor. Bu benim için çok önemli. Artık hocalarımız için önemli. Yok ben bunu yazarım, bunu yazmam diye öyle bir şey yok. Yani nasıl Türkiye Futbol Federasyonu'nun yönetmeliklerinde anlatılan işte 3. Lig'de geçen sene kontenjan esasına takıldığımız olaylar gibi biz kendimize bir kontenjan yarattık bu sözleşme dahilinde. Dolayısıyla altyapıdan 2 kişinin 20 kişilik esamede olması mükemmel bir şey. Yani burada gençlerin önünün açılması ve gençlerin tekrar daha az maliyetle ve yurdumuzun, bölgemizin çocuklarının profesyonel yapılması ve futbola kazandırılması en büyük kazançlardan birisi de bu olacaktır. Ben ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Böyle bir birlikteliğin başlaması bizim için mali milat bana göre hem ekonomik olarak hem sportif faaliyetler olarak hem de işbirliği olarak çevreye vereceğimiz mesajlar adına. Çünkü bu tür sosyal faaliyetlere hastanelerin veya özel sektörün girmesi adına da hastanemiz bir ön ayak oluyor. Bu da çok büyük bir gelişme bana göre. İnşallah bunun meyvelerini hep beraber göreceğiz. Biz yönetim kurulu olarak da bu sözleşmenin sonuna kadar arkasındayız ve Esnaf Hastanesi ile çıktığımız yolda inşallah şampiyonluk da olacağız. Ha bu arada atladığım bir detayda İsmail abi söylemişti gerçi. Burada şayet 3. Lig, 2. Lig'den PTT Ligi'ne doğru gitmemizde hem playoff'ta hem de şampiyonluk durumunda da ekstra bonuslar var. Rakamları da var bunların. Dolayısıyla başarıya, performansa dayalı bir sözleşme beni hep mutlu eder. İnşallah Fethiyespor'umuz da, camiamız da, yönetim kurulumuz da bu sözleşmeyle birlikte biraz daha katkılarını artırarak şampiyonluk yolunda ligler başlamadan biz yola çıktık diyebiliriz diye biliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Güzel bir şey oldu bana göre ve buradan da çevredeki, bölgedeki diğer firmalarımıza da büyük mesajlar gidecektir diye düşünüyorum.
Ben